Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? Ee, saç oyunu oynuyoruz. Hemen saçımızı çoğaltmamız gerekiyor. Evet.
I love it when you call me señorita. I wish I could pretend I didn't need ya, but every touch is ooh la la la. It's true la la la. Ooh, I should be running. Ooh, you know I love it when you call me señorita. I wish it wasn't so damn hard to leave ya, but every touch is ooh la la la. It's true la la la. Ooh, I should be running. Ooh, you keep me coming for ya.
Evet arkadaşlar, şimdi saçımızı uzatıyoruz. <laughs> Oo, çok iyi. Arkadaşlar reklama geçip geliyorum. Tekrar geldim arkadaşlar ama size bir şey demem gerekiyor. Şarkı başlayınca susmaya başlayacağım arkadaşlar. Ee, şarkı bitince de e, konuşmaya devam edeceğim.
I love it when you call me señorita. I wish I could pretend I didn't need ya, but every touch is ooh la la la. It's true la la la. Ooh, I should be running. Ooh, you know I love it when you call me señorita. I wish it wasn't so damn hard to leave ya, but every touch is ooh la la la. It's true la la la. Ooh, I should be running. Ooh, you keep me coming for ya.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Vay. Yine saçımızı uzatıyoruz arkadaşlar. Yine best arkadaşlar. Neyse devam. Devam edelim. Ne diyeyim arkadaşlar? Yine reklam oldu, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar. Vay vay. Çok eğlenceli. <laughs> Cidden beğendim oyunu arkadaşlar. Şuradan bu şeylere bakalım. Vay. Güzelmiş böyle şeyler. Neyse arkadaşlar, o zaman videoyu bitireceğim. Bu kadar olsun şimdi. Bu arada arkadaşlar benim almak istediğim karakter en fazla şu olabilir arkadaşlar. Ya bu ya da bu olabilir. Ya da şu olabilir arkadaşlar. Şu örümcek kız ya da şu olabilir arkadaşlar. Siz de istediklerini şuradan seçin, bana hemen söyleyin arkadaşlar. Neyse, hoşçakalın.